Şimdi yazılı kayda girmek suretiyle şoför de içemeyecek, arkada oturanlar da sigara içemeyecek. Şimdi bunun üzerindeyiz. Gençlik yıllarımda top oynadığım yıllar kulübümüzün tavanı arkadaşlar sigara dumanından adeta kızarırdı. Böyle sigara içer. Kim bunlar? Sporcu. Kim bunlar? Kulübün üyeleri vesaire. Bir taraftan orada oyun oynarlar. Bir taraftan sigara dumanları tavanı rengini değiştirir. Biz de geçer arka tarafta bilardo oynardık. Şimdi bakıyorsun Batı ülkelerinin bir kısmı dışarıda bile sigarayı ne yaptı? Yasakladı. E biz yani insanımızın sağlığını ön plana çıkarmayacak mıyız? Önce insan demeyecek miyiz? Şu anda İçişleri Bakanlığımız çalışmayı Sağlık Bakanlığı ile beraber yürütüyor. Kapalı mekanlarda bir defa asla, dışarıda bile belli yerlerde, hani dedik işte balkonlar, şunlar bunlar filan, oralarda da hassasiyetlerimiz geliyor ve bu işin üzerine çok daha sıkı bir şekilde gideceğiz. Para cezası vesaire ne gerekiyorsa bunların hepsi olacak. Ben ama daha hala paket toplamayı bırakmadım yalnız, onu söyleyeyim. Şimdi camide bile bazen bakıyorsun böyle unutuyor. Benim sigara karşıtı olduğumu bilenler dışarıda sigarayı bırakıyor. Bazıları dalgınlığına geliyor. Sigara bu ön cepte duruyor. Tabii çekip alıyorum. Hemen yazıyoruz. Müze devam ediyor yani. Aynı şekilde. Ama bu noktada medya bize yardımcı olması lazım ki hep beraber bu işle mücadelemizi devam ettirelim. Bir de biliyorsunuz elektronik sigara hikayesi var. Sanki elektronik sigara neymiş? İşte dudak alışkanlığı var ya işte, ondan dolayı, yoksa zararı yok. Hepsi hikaye. Onda da nikotin var. Onda da aynı numara var. Ve onda bir de gümrükte bazı sıkıntılar vardı. Maalesef Sayın Bakanım da bunu duysun. Orada da yine İçişleri Bakanlığı'yla gümrük muhafaza vesaire çok daha yoğun bir savaşın içine girip onun ülkemize girişini yasaklamak ve bir de vergi olayında da onlara da ciddi vergiler koymak durumuyla işi çözeceğiz. Ha bir diğerine daha geliyorum. Nargile ile mücadele ve nargile konusunda da değerli arkadaşlar aynı mücadelemizi sürdüreceğiz. Şunu da bilmenizi istiyorum. Nargile sigaradan az zararlıdır diyenler Saflığa yatıyor. Öyle bir şey yok. Tam aksine nargile sigaradan daha zararlıdır. Ya ben